Lan oğlum atlamayı unuttuk ya. Hastayım da bu arada, kusura bakmayın. Böyle burun çekmeleri falan olabilir. Kusura kalmayacaksınız artık. Gelen var mı bari? iki dakikada gidelim. bir, A iki. Aynı yere atlıyorlar. Şu tepeye atladım var ya. Lan. Canımız da gitti ya. Bir tek öldük gibi. Bak mermi değiştirdim. Mermi değiştirmesem onu da vururdum da. Silah yoktu mesela. Silah olsaydı ben kesin ölmüştüm. Benim hatam da bu, hemen mermi değiştiriyor. Neyse seriden bir lootlanıp gidelim. Şu şehrin bir içinden geçmek lazım ya. Zaten atlamayı unuttuk. Adam da bulamadık. Sonrası iyi olsun bari. Kimse sıkmadı. Onu öyle. Ben sana sonra geleceğim ya. Sen oyun sonlarına gel. Seninle bir karşılaşalım. Aha uçak. Oğlum oha, içinden geçti ya. Bir uçağa bineceğim ya ben. Hiç, hiç binmedim herhalde uçağa. Yani planöre. Çok merak ediyorum biliyor musun? Yok la, galiba bir kere binmiştim. Sürdüğümü hatırlıyorum. Anasının. Keşke almasaydım ya. Allah'ın izniyle kalkacağız gideceğiz. Heh, Tamam. Allah'ına gidelim de çatışak ya. Ya bu planör de sıkıcı ya. Ama insan sürdükçe süresi geliyor. Ee, mermi bitmiyor. Ananı. Hadi. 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 Lan galiba kurtuldum. Helal olsun bana be. Şimdi sana geri dönüyorum. Ya bunu bırakmak istiyorum. Adam vuramıyorum. Ama bir yandan da hiç bırakmak istemiyorum ya. Çok zevkli. Zaten zor bir atıştı. Aha bir tane daha. Planörde vurmak da zor ha. Kolay bir şey değil ya. D M R lazım ama. M yirmi dört olacak iş değil.
Şuna bir son kez daha gidiyorum. Vuramazsam atlayacağım artık. Sıkıldım bundan. Dönmüyor ki. Burada var mı acaba? Kapılar falan da açık ama. Alan daralsın. Ona göre gideceğimiz yere rotasyonumuzu çizelim. Smoke önemli. Alabildiğim kadar alıyorum. Adam hala planörde uçuyor. Alanı da verdi. Fena vermedi de. Şöyle köşeden köşeden gidelim. Bu benim uçaktı ya. Doğru. <clears throat> Şu suyun karşısına bir geçip. Orada biri mi var? Aha. Sabit dur, vurayım seni. Kal sabit. Yaklaşacağım. Çünkü kaçırırsam alana da giremem. Onun aracı da vardır kesin. Aynen. Bindi gitti.
Seriden alana girip adam vurmak istiyorum ya. Vallahi başı çok gerçekten çok sıkıcı bir maçtı. Sonlara doğru biraz heyecan lazım. Yani win alırsam atar mıyım? Yani az kill ama yine de atarım yani olacak. Siz de artık bir beğeni yorum atarsınız. Aha. Ona gitmeyeceğim, önüm çok açık. O zaten kıyıdan kıyıdan gider muhtemelen beni görmediyse. Şu taşa doğru bir gideyim ya. Aa, kafasını gördüm. Durmuyor da. Hı, geliyorum bekle. Ulan çalıdan göremedim ki. Göster. Göster. Aha, kafası yarıldı. Hemen şu diğer tarafa intikal ediyorum. Nerede lan bu? Duvarın öbür tarafında. Şunu da indirdik. Alana gitmem lazım. Hayır. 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 Of, dans ettim lan resmen. Gazozumu da içip gitmem lazım artık. Ona başkası sıkıyor ya muhtemelen. Benim şundan bu B bu ufak şeyler almam lazım. Ondan sonra yoluma. Yani tamam, başka bir şeye ihtiyacım yok.
Şu karşıda ya burada ya tepede. Şurada. En az birinin olması lazım. Yoksa da onların aman. Ama olması lazım ya o tarafta. Biri benim tepemde. Biri sağ tepede, biri uzakta. Evet, dediğim gibi. Önümde şu an. <coughs> Ihtan ıhtan gidiyorum da aşağıda herhalde yoktur ya. Kimse kendini aşağı vermemiştir artık. Yatmaktan da hiç hoşlanmıyorum ya. Ama yatmam herhalde yani. Şurası hala bir tırstırıyor beni. Bir tane uzakta dört kaldı. Karşıda iki var desek. Tepede falan. Bir tanesi de benim tepemde. Heh, dediğim gibi oldu. Lan tam sıkıyordum ya. Tam ateş ediyordum, kalktı. Sabit dur. Allah'ım. Aha. Tepemdeki bayağı yakın gelmiş ya. Ha, uzağı öldürdü galiba. Karşıyı. Taşta değil ya. Ses taştan gelmiyor. Ağacın orada herhalde. <clears throat> Lan böyle duyar mı ki beni? Yavaştan yavaştan gidiyorum ama. Bir gördü mü var ya.
Biraz gel. O ne oğlum? Lan. Oğlum adam önüme smoke attı lan. Hayatımı kurtardı gibi bir şey şu an. Duymuyorum. Bir dakika, şu canı fullemem lazım. Bombalarım var. Bombaları kullanacağım. Boşa almadık. Şuraları atayım şöyle. Ölmen lazım. Aa, let's go. Bir win daha. YouTube beğeni artıyorum. Öpüyorum sizi çok.